AK Parti'de Türkiye genelinde temayül yoklamaları tamamlandı. Ardından da Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında İzmir Teşkilatı'nın da katıldığı toplantı gerçekleşmiş ve bu toplantıda Erdoğan, İzmir'in her ilçesi için üçer isim istemişti.
Birlikte Türkiye.
Temayül yoklaması ve Ankara zirvesinin ardından İzmir'in adayının belirlenmesinde son aşamaya gelindiği öğrenildi. Edinilen bilgiye göre AK Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı belirlenme sürecinin son aşaması kamuoyu yoklaması olarak gerçekleşiyor.
Haydi söyleyin.
Kamuoyu yoklamasında İzmirlilere AK Parti'nin Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için aday belirlemenin daha önceki safhalarında öne çıkan iki isim soruluyor. İzmirlilere sorulan isimlerse Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, iki bin dokuz yılında AK Parti bayraklı belediye başkan adayı olan İzmirli iş insanı Selim Gökdemir.